Bu da zehir gibi olmuş. Çok mu kaynattılar anlamadım ki.
Kahve gayet güzel halacığım. Senin ağzının tadı bozulmuş.
Bence sen de biraz önünü görebilsen senin de bozulurdu. O kız gitti diye Cihan seni yeniden nikahına mı alacak sanıyorsun?
Neden olmasın? Sonuçta boşanmamı siz istediniz. Cihan istemedi ki.
Bunlar boş laf Beyza. Ben bir torun istiyorum. Cihan da bu işi kafasına koydu çok şükür. Benim oğlum bir işe girdi mi sonuna kadar gider. Bu olmazsa başkası. Birisi doğuracak benim torunumu. O zamana kadar da sen böyle dizimin dibinde uslu uslu oturacaksın.
Yeni gelin eve döndü Mukadder Hanım. Elinde bavulu böyle salına salına içeri giriyordu.
Had size bak. Hangi yüzle geri dönmüş?
Anneciğim sen içeri git, sulu boyanı çıkar, ben de geliyorum birazdan, tamam mı?
Kedilerin resmini yaparız, değil mi anne?
Tamam anneciğim, olur hadi. Hayır olsun anne, bir şey mi oldu?
Çekil ayağımın altından.
Ben alırım.
Cihan Bey, e, sizi aradım ama konuşamadık. Engin Bey istifa dilekçesini verdi. Odasında eşyalarını topluyor.
Burada çalışmak istemezsen üzülürüm. Ama kararına saygı duyarım. Gel gelelim mevzu dostluğumuzsa. Bundan asla vazgeçmeyeceğimi bil.
Alışacağız bu eve Yadigar. Bu eve, yalnızlığa, hayal kırıklığına. Mecburuz alışmaya.
Yılan! Sen hangi yüze girdin bu eve? Sürttüğün yerlerde ayaklarına ne pislikler bulaştı kim bilir. O pis ayaklarınla dolaştırır mıyım seni evimde?
Mukadder Hanım.
Sus! Adımı ağzına alma. Utanmaz, arlanmaz, yüz karası. Nereden geldiysen doğru oraya. Defol! Defol!
Ne yapıyorsunuz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Senin gibi sokak süprüntüsü değil gelin. Hizmetçi bile olamaz bu eve. Defol, defol, defol.
Anne dur! Cihan getirdi onu eve.
Ne? Ne demek bu? Niye getirsin ki Cihan seni geri?
Oğlunuza sorun. Ben kendim gelmedim. O geldi beni almaya.
Cihan da getirse haddini bileceksin. Bana cevap verme. Hadsiz!
İyi misin? Bir bakayım. Hadi gel eve geçelim.
Bu kızın burada kalmasına izin mi vereceksin?
Sus Beyza. Hırsımı senden çıkartmayayım. Bu ne böyle? Bütün limonumu sıktın. Sana iki damla sık dedim.
Hemen yenisini yapayım ben.
İstemem. Çık gözüme görünme. Hiçbir şeye tahammülüm kalmadı artık.
Ay yeter sen de alıcı kuş gibi dolanma. Geç otur bir yere.
Seni, Cihan'ı hiçe sayıp çekip gitti. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi razı mı geleceksin o kızın geri dönmesine? Göz mü yumacaksın seni çiğnemesine?
Benim hiçbir şeye göz yumduğum yok. Gördün nasıl davrandığımı.
Ben her şeye razı olduğunu gördüm hala. Aile itibarımız diye şişinip duruyorsun. Hani nerede kaldı o itibar? Bir gecekondu süprüntüsü almış ayaklarının altına çiğniyor.
O kızın haddine mi beni çiğnemek? Cihan getirdiği için geri çekildim. Oğlumun bir bildiği vardır elbet. Akşama gelsin öğreneceğiz bakalım.
Cihan'ı pohpohlayacağına gözünü aç. Hepimiz oturduk, o kızın avcunun içine düşmesini bekliyoruz.
Gözün yiyorsa beni didikleyeceğine git Cihan'a söyle bunları. O da seni göndersin babanın evine.
Babamın evine gönderecekmiş beni. Ha. O yılan benden önce göndermesin de seni bu evden. Dövünür durursun Beyza demişti diye.
Acıyor mu?
Bu yara geçer de dil yarası geçmiyor. Ben o sözlerin hiçbirini hak etmedim. Ben yanlış hiçbir şey yapmadım.
Üzülme sen. Olanların seninle hiçbir ilgisi yok. Annem sinirlenince ne dediğinin farkında olmuyor. Zamanla sen de tanırsın. Onu öyle kabul etmeyi sen de öğrenirsin. Eşyalarını yerleştirmene yardım edeyim mi? Ama öncesinde şöyle güzel bir kahve yapayım. Tüm olanları geride bırakalım. Güne yeniden başlayalım.
Sağ ol Sinem abla. Sen de Beyza da bana çok destek oluyorsunuz. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsin. İkinize de çok minnettarım.
Beyza mı?
O da uğruyor arada sağ olsun.
Bu evde beni bir abla, bir arkadaşın olarak gör. Ne zaman konuşmak istersen beni ara, tamam mı?
Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum ki artık.
Teşekküre gerek yok. Benim de arkadaşa ihtiyacım vardı. Birbirimize yoldaş oluruz.
Çok iyi olur.
Ama benim numaram sende yok galiba. Yengen seninkini bana vermişti. Ben atayım sana.
İyi olur.
Bir bak bakalım geldi mi?
Hah, geldi.
Tamam, kaydet sen şimdi hemen.
Hoş geldiniz Cihan Bey.
Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar anne.
Bir şey demeyecek misin Cihan? O kızı neden geri getirdin?
Sen bana hesap mı soruyorsun anne?
Sokaklarda sürttükten sonra dönmesine nasıl müsaade edersin?
Lafına dikkat et anne. O benim nikahımda.
O zaman ona göre davranacak. Öyle her kafasına estiğinde pılısını pırtısını toplayıp gitmeyecek. Allah bilir nerelerde gezdi de geldi. Kim bilir nerede buldu.
Anne, senin bulduğun yerde. Abisinin evindeydi. Daha fazla ileri gitme istersen. Merak ettiğin başka bir şey kalmadıysa müsaadenle yukarı çıkacağım.
Ne dedi? Niye getirmiş o kızı?
Bilmiyorum Beyza. Bir şey sorma artık bana.
Boşanmak için mi yoksa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.